Şu an sen söyle kaçıncı vitese attı?
Şu an 4'te.
Kaçta gidiyor?
25'te gidiyor.
25'te 4'te.
Hadi yavrum 5'te. 4'te vur vur. Korna korna. Aradan daldı. Kornaya bassana.
Aha. Bu da şey ya, karşı şeride geçti adama bak ya. Bize vuracak kesin ha bu.
Burada abi vuracak gibi hissediyorum ha.
Çin'de trafik bu şekilde işliyor. Biz de yeni tecrübe ediyoruz.
Adapte olduk.
Ha burada bir yerde olması lazım.
Adamın gözleri görmüyor bence ya. Tükürüp duruyorlar bir de pis herifler.
Tükürdü it oğlu.
Ay sol taraf mıydı neydi ya?
Lan burada değil ya.
Burada burada.
Abi şey.
Yaklaştık ya, buralarda bir yerde olması lazım. O da arıyor.
Baksana çift şeritli yolda 3. şeride geçiyorlar sollamak için.
Bak bak bakıyor. Bakışa bak bakışa.
<laughs> Kör yolun ortasında bekliyor.
Ne var?
Lan 5'le kalkmaz.
2'ile kalkış yaptı. Hadi bakalım.
Ha 3'e attı.
Kaçta? 3'te.
Şu an 15'te gidiyor, 3. viteste.
Neyse. Herkes sadakasını versin.
Aha şurası aha. Aha dis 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 dis.